Bugün Kumluca ilçemizdeyiz. Arıcılık faaliyeti özellikle kırsal bölgede yaşayan vatandaşlarımız için önemli bir gelir kaynağı oluşturmakta. Biz de Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak Kumluca ilçemizde Akseki bölgesinde arı kovanı hibesinde bulunduk.
Mutlu oluyoruz tabii. Mesela arımız o zamanında kovan yetmiyor, sağdan soldan başka yerden kovan buluyoruz veya ücret paramız olmuyor, kovan almaya çalışıyoruz.
Katkı sağlamaz mı? Destek destektir. Yerinde bir hizmet. Üreticinin yanında olduğu için başkanımıza çok teşekkür ederim.
Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Büyükşehir Belediyesi'ne ve Muhittin Böceğe Başkanımıza çok teşekkür ederim. Ve onu öpüyorum saygılarımla.
Antalya için çalışıyoruz.